Evet arkadaşlar merhaba. Enerji bilinci dersinin 6. haftasında güç kavramı ve enerji ile bağlantısı konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Güç İngilizce power kelimesinin baş harfi olan P harfiyle gösterilir. SI birim sistemine göre birimi joule bölü saniye yani watt'tır. Joule bölü saniye watt'a eşittir. Güç birim zamanda aktarılan veya dönüştürülen enerji ya da üretilen faydalı etki, yani yapılan iş, türetilmiş bir nicelik ve skaler bir büyüklük şeklinde tarif edilir ve yönü yoktur. Yani vektör değildir. Bu ünitenin ilerleyen bölümlerinde gücün fiziksel tanımını diferansiyel denklemler kullanarak vereceğiz ve ne anlama geldiğini izah edeceğiz. Bu ders kapsamında da benzer şekilde birçok diferansiyel denklemler, formüller verdik. Bu formüller arkadaşlar bu kavramların içinde gizli olan diğer büyüklüklerin bilimsel ispatı niteliğinde olduğundan denklemleri ezberlemek yerine içinde yer alan büyüklükleri anlamaya çalışmanız tavsiye edilir. Burada tabii işte hukukçu arkadaşlarımız var, Güzel Sanatlar Fakültesinden, Spor Akademisi'nden arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımıza fizik anlatmak değil niyetimiz. Dolayısıyla herkesin anlayabileceği şekilde işte diferansiyel denklemi verelim ve içinde ne olduğundan bahsedelim. Hedefimiz bu. Yani diferansiyel denklem anlatmak değil. Peki devam edelim bakalım. Güç için birim zamanda yapılan iş tanımı en çok kullanılan tanımdır. Ancak gücün felsefesini tam olarak yansıtmıyor bu tanım. Güç esasen kapasite belirten bir büyüklüktür. Yani birim zamanda yapılan iş veya birim zamanda harcanan enerji gücü verir ama aslında güç birim zamanda o işi yapma kapasitesini belirten bir kavramdır. Ve denklemde yansıda gördüğünüz gibi P eşittir dW bölü dt, o da eşittir dE bölü dt şeklinde gösterilir. Burada dW dediğimiz iştir. D diferansiyel anlamına gelir. Yani diferansiyel İngilizce'deki different'tan geliyor. Farklılaşma, diferansiyel. dV bölü dt yazdığımız zaman dt, alttaki dt, küçük t ile gösterdiğimiz sürenin değişimi.
Yani o kadar süre değişimi içerisinde ne kadar iş değişimi oldu? dE bölü dt de bu kadarlık süre değişimi içerisinde ne kadar enerji değişimi oldu? Bunu ifade etmektedir. Dördüncü üniteden hatırlarsınız arkadaşlar. İş bir F kuvvetinin etkisiyle X kadar mesafe kat etme şeklinde tanımlanmıştı. 4.1 nolu iş denklemi dW eşittir F çarpı dx şeklinde. Bu denklemde yerine yazılacak olursa, üstteki denklemde yerine yazılacak olursa şu alttaki denklemi elde ediyoruz. Bu denklemde W yerine F çarpı dx'i yazdığımız zaman F çarpı dx bölü dt gibi bir ifade elde ediyoruz ki bu x bölü t hatırlarsanız bundan 3.2 nolu denklemde, yani 3. ünitede hız olarak tanımlanmıştı. X alınan mesafe, T yol, alınan mesafenin yola oranlanması hızı veriyordu. Bu denklemde yerine yazdığımız zaman artık güç ifadesi kuvvet çarpı hız şeklinde elde edildi. Şimdi bu ifadenin içerisine bu kuvveti de yine bir önceki üniteden, ivme ve kuvvet ünitesinden F eşittir M çarpı A şeklinde yerine yazacak olursak o zaman güç ifadesi için P eşittir M çarpı A çarpı V şeklinde bir denklem elde ederiz. Şimdi bu denklemi tabii ki ezberlemenizi istemiyoruz ama denklemin içinde ne olduğuna bir bakalım. Denklemde P yani güç watt birimi yani joule bölü saniye olarak, joule enerji birimidir. Enerjiyi saniyeye süreye böldüğümüz zaman watt yani güç birimini elde ediyoruz. Bu denklemdeki P de joule bölü saniye cinsinden gücü, buradaki M kilogram cinsinden şu M kilogram cinsinden kütleyi, A metre bölü saniye kare cinsinden ivmeyi ve V metre bölü saniye cinsinden hızı ifade etmektedir. Kütle iş yapan ya da yapılan şeydir. Üzerinde kuvvet uygulanır ya da kendisi kuvvet üreterek başka cisimlere kuvvet uygular. İvme hızlanmak demektir. Hızın artması için cisme kuvvet uygulanması gerekir. İvme pozitifse hız artar, negatifse azalır.
Arabadaki gaz pedalı pozitif ivme, yani hızlanmak, fren pedalı ise negatif ivme, yani yavaşlamak için kullanılır. Nitekim arabadaki gaz pedalının İngilizcesi bilen arkadaşlarımız bilirler zaten, bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyelim. Accelerator, yani ivmelendiricidir İngilizcesi. İvmesi olmayan bir kütle ediyor veya duruyordur. Bu durumda cisme kuvvet etki etmiyor demektir. Denklemdeki V, burada gördüğünüz hız, hızı olan her şey hareket etmektedir. Önceki ünitelerden hatırlayacağımız gibi hız birim zamanda alınan mesafeydi. Hızı olan bir şey yavaş olandan daha fazla, hızlı olan bir şey yavaş olan bir şeyden daha fazla yol kat eder. Devam edelim. Şimdi iş güç ilişkisine girelim yavaş yavaş. İş konusunu hatırlarsanız M kütlesine sahip, üzerine F kuvveti etki eden bir cismi X kadar iterek yerini değiştirdiğimizi düşünelim. Bu cisim evimizdeki elbise dolabı veya benzer bir eşya da olabilir. Yani elbise dolabımızı odanın bir köşesinden diğer köşesine iterek iş yaptığımızı varsayalım. Bu işi yapmak üzere de iki farklı kişiyi göz önüne getirelim. Bunlardan birisi güçlü, kuvvetli ve kaslı bir birey olsun. Diğeri de çelimsiz, zayıf, yaşlı ve güçsüz bir birey olsun. Diyelim ki çelimsiz kişi dolabı odanın karşı tarafına 100 saniyede itiyor olsun. Güçlü birey ise aynı işi 25 saniyede yapıyor olsun. Şimdi bu örnekte iki kişiden güçsüz olanı aynı işi güçlü bireyden 4 kat uzun sürede yaptığı belirtiliyor. Diğer bir ifadeyle güçlü birey aynı sürede çelimsiz olan, güçsüz olan bireyden 4 kat fazla iş yapabiliyor. Sonuçta yapılan iş, yani M kütleli dolabı X kadar uzağa taşıma işi, odanın karşı tarafına iterek yerini değiştirme işi her iki birey için de aynıdır. Her ikisi için de aynı miktarda jül, yani enerji harcanacaktır. Ancak güçlü bireyin işi 4 kat daha kısa sürede yapma kapasitesi vardır. İşte güç aslında bu kapasitedir.
Bu örneği birçok fiziksel sistem için çoğaltabiliriz. Mesela bir kamyon bir otomobile göre daha fazla enerji dönüştürebilir. Diğer bir deyişle daha çok enerji harcayabilir. Yani aynı sürede çok daha fazla akaryakıt enerjisini torka, yani tork dediğimiz şey döndürme momentine dönüştürebilir. Daha fazla enerji dönüşümü daha fazla iş yapabilme anlamına gelir. Sonuç olarak birim zamanda daha fazla yakıt tüketebilen, yani daha fazla enerji üretebilen kamyon aynı sürede otomobile göre çok daha fazla miktardaki yükü yapabilir. Ne demek? İş yapabilir. Bu örnekte kamyon otomobilden daha güçlü bir taşıyıcı olarak daha fazla iş yapar. Bu yüzden bu tür makinelere de iş makinesi denir. Bir de mesela termal sistemlerden örnek verelim. Yönetmeliğe göre yapı ruhsatına esas olan toplam kullanım alanı 2000 metrekare ve üzerinde olan yerlerin merkezi ısıtma ile yapılması gerektiği belirtilir. Örneğin yüksek katlı apartmanlarda eğer ruhsat alanı 2000 metrekarenin üzerindeyse veya sitelerde 100 metrekare genişliğinde 20 tane veya daha fazla daire bulunuyorsa bu o zaman ısıtma amaçlı olarak merkezi ısıtma sistemi kullanılması zorunludur. Tabii ki 20 konutun ısıtılması için tesis edilen kalorifer kazanı ile tek bir konutu ısıtmak için tesis edilen kombinin güçleri arasında fark vardır. Bu fark birim zamanda yakıtın ki çoğu zaman bu yakıt doğalgazdır, yakıtın içindeki enerjiyi termal enerjiye çevirme süresinden kaynaklanır. Evimizdeki kombi yaklaşık 25 kW, ısı merkezindeki 20 daireyi ısıtmak için kullanılan kalorifer kazanı ise yaklaşık 500 kW gücündedir. Kalorifer kazanı birim zamanda çok daha fazla yakıt harcayarak çok daha fazla ısı enerjisi üretir. Her ikisi de termal sistemdir ama kalorifer kazanının ısıl gücü kombinin ısıl gücünden çok çok daha fazladır. Her iki örnekte de güçlü olarak nitelendirdiğimiz makine ve sistemlerin enerji dönüşümü, yani enerji kullanım kapasiteleri daha yüksektir. Yani püf nokta bu zaten, enerji kullanım kapasitesi. Bir hanenin ısı kaybı hesaplanır. O ısı kaybını karşılayacak güce sahip bir kazan ya da kombi seçilir. Bu yükü mesela bir yerden bir yere taşınacak bir yük varsa yükün durumuna bakılır ve ona uygun güçte bir taşıyıcı, pick-up, kamyon vesaire tercih edilir. Devam edelim bakalım şuradan.
Bu noktada yapılacak işe uygun kapasitede makine seçilmemesi durumunu da incelemek gerekir. İstanbul'dan Ankara'ya gitmesi gereken bir yolcu düşünelim. Bu yolcuyu otomobil yerine otobüsle taşımak enerji verimliliği açısından son derece hatalıdır. Tek bir yolcu İstanbul'dan Ankara'ya otobüsle taşındığı takdirde çok güçlü bir makine olan, yani kapasitesi çok yüksek olan otobüs kendi ataletini yenmek ve hedeflenen yolu kat etmek için otomobile göre çok daha fazla enerji harcar. Benzer şekilde yüksek kapasiteli makine kullanan bütün işletmeler için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Mevcut üretimi mesela 3 metrenin altında olan bir asansör kabini fabrikası gözümüzün önüne getirelim. 3 metreden daha uzun akant büküm makinesi alması makine çenesinin her inip kalkmasında daha çok enerji harcayacağından enerji verimliliği açısından doğru değildir. Makinenin her bükümünde harcadığı ekstra enerji 0.001 kilowatt saat, yani 1 watt saat bile olsa bir yılda 1 milyon kere inip kalkan büküm makinesi yıl sonunda fazladan 1000 kilowatt saat enerji harcamış olur. Ortalama bir evin aylık sarfiyatının 250 kilowatt saat olduğu göz önüne getirilirse sadece biraz daha geniş bir makine tercih eden bir işletme bir evin 4 aylık enerji masrafını gereksiz yere büyük makine tercih ederek nasıl söyleyeyim, verimsiz kullanmış, yani boşa harcamış olur. Bu yalnızca bir makineden olan kayıptır. İşletmelerde diğer makinalarda eğer benzer şekilde işletmenin ihtiyacından daha yüksek seçilirse, mesela daha yüksek kapasiteli pompa, kompresör vesaire kullanılacak olursa her an daha fazla enerji harcanması anlamına gelir. Bu da mesela başka şekilde örneklendirelim bunu. İki kişilik bir ailenin çok büyük bir evde yaşaması, aynı otobüs örneğinde olduğu gibi yüksek kapasiteli seçimden dolayı evi ısıtmak, soğutmak, temizlemek için sürekli olarak gereksiz yere daha fazla enerji harcanması anlamına gelir. Bu yüzden nasıl teknik sistemlerde kapasite hesabı yapılarak uygun güçte doğru kapasitede cihaz, makine, sistem seçimi yapılıyorsa günlük yaşantımızda da yaptığımız tercihlerle kapasitenin uygun seçilmesi en doğru tercih olacaktır.
Şimdi denklemimizdeki en başta verdiğimiz denklemde ki kütlenin sosyal benzetimini yapalım. 6-3 denklemindeki kütle önceki ünitelerde de eylemi yapan ya da eylem yapılan cisim olarak tanımlanmıştı. Bir toplumdaki bireyleri de kütleye benzetmiştik. Kütle cismin özgül ağırlığı ile boşlukta doldurduğu hacmin çarpımı olarak tarif edilebilir. Bu durumda aynı hacmi kaplayan ama özgül ağırlığı daha fazla olan cismin kütlesi daha fazla olur. Örneğin ağırlığını ihmal edebileceğimiz 1 metreküplük tamamen özdeş iki kap düşünelim. Bu iki kabın birine hava, birine de su dolduralım. Hava dolu kabın ağırlığı 1,5 kilogram olurken su dolu kabın ağırlığı 998 kilogram olur. Yani neredeyse 1 ton olur. Çünkü suyun özgül ağırlığı havanın özgül ağırlığından yaklaşık 800 kat fazladır. Şimdi bu tanımlama sosyal benzetime de uygun olabilir. Örneğin Güney ve Kuzey Kore yaklaşık olarak aynı alanı kaplamaktadır. Ancak Güney Kore çok gelişmiş sanayisi ve 20 ülke arasına giren ekonomisiyle Kuzey Kore'ye göre daha özgül ağırlığı fazladır. Dolayısıyla kütlesi de Kuzey Kore'ye göre daha büyüktür denebilir. Her bir bireyin boşlukta kapladığı yer yaklaşık olarak aynı kabul edilebilir. Bu durumda toplumu oluşturan bireylerin özgür ağırlığı bireylerin kütlesini belirleyen faktör olur. Tabii ki burada kastettiğimiz özgül ağırlık bilgi, anlayış, kavrayış, tecrübe gibi sosyal değerlerdir. Bir de yine denklemimizdeki hız benzetimine bakalım. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin içerisinde saatte 720 bin kilometre hızla hareket etmektedir. Güneş sistemi içinde dünyamız hem güneş sistemiyle aynı hızla savrulmakta hem de güneşin etrafında yaklaşık 107.600 kilometre bölü saat hızla dönmektedir. Yani dünyamızın toplam hızı yaklaşık 830 bin kilometre bölü saattir. Buraya kadar belirttiğimiz hızların üzerine bir de Samanyolu galaksisinin uzayda yaklaşık 400 bin kilometre saatlik hızını da ilave ettiğimiz takdirde Dünyanın kendi hızının ne kadar büyüdüğünü takdir edersiniz. Yani bildiğimiz evren içindeki cisimler aslında müthiş bir hızla hareket etmekte. Dünyamız da evrenin bir köşesinde saatte yaklaşık 1.200.000 kilometre, yani saniyede 350 kilometre gibi müthiş bir hızla hareket etmektedir. Evren başladığı ilk andan beri hareket halindedir. Hareket evrenin ve içindeki her şeyin yapı taşıdır. Hareket aynı zamanda bütün canlı organizmalar içinde hayatın devamlılığını sağlayan bir mekanizmadır. Hareket etmeyen canlılarda derhal sağlık problemleri baş göstermeye başlar. Hareket vücudun dolaşım sisteminin itici gücüdür. Hareketsizliğin başlangıcından itibaren kan, lenf, sindirim gibi birçok dolaşım sistemi hemen reaksiyon vermeye başlar. Hareketsizliğe reaksiyon vermeye başlar. Hareketsiz kalan cansızlar bile zaman içerisinde yok olmaya mahkumdur. Binlerce yıllık süreç sonunda meydana gelen kayalar durduğu yerde kar, buz, yağmur, ısınma, soğuma gibi atmosferik koşulların etkisiyle parçalanarak yok olurlar. Hareketin her şey üzerinde olumlu etkisini anlatmak için başka birçok örnek gösterilebilir. Güzel Türkçemizde de harekette bereket vardır denilerek durmamanın, hareket etmenin önemi vurgulanmıştır. Tarihçilere göre Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemine girmesinin en önemli sebebi Avrupa'nın bilimsel gelişmelerini takip edememesiydi. Osmanlı Devleti'nin hızı Avrupa sanayi devrimini yapan ülkelerin hızından düşük olduğu için hareket enerjisi de diğerlerine göre daha azdı. Sonuç olarak enerjisi az olan Osmanlı Devleti maalesef geride kaldı. Osmanlı Devleti'nin sanayi devrimi yapan ülkeleri yakalaması için hızlanması gerekiyordu. Üçüncü üniteden hatırlayınız, hızlanma ivme demektir. İvme ise bir kuvvet etki ederse söz konusu olabilir. Ayrıca tebaanın yani M kütlesinin devleti bilimsel olarak destekleyecek özgül ağırlığı da olmadığından Osmanlı Devleti diğer ülkelerin hızına yetişecek ivmeyi sağlayacak kuvveti üretemedi.
Dolayısıyla maalesef büyük bir devletin sonu gelmiş oldu. Hareketli olmak günümüzde yani sadece fiziksel hareket etmek olarak ki konunun başında bahsettiğimiz şey fiziksel hareketlilikti. Ancak toplumlar için ve bireylerin toplum içindeki konumları için günümüzde bilgi üretmek için çalışmak, bilimsel olarak yol almak, olduğu yerde durmamak anlamında kullanılabilir. Toplumların da bilgi ve gelişim seviyeleri hareket halindedir ve sürekli artmaktadır. Dolayısıyla bilgi ve beceri seviyesi hareketsiz olan bireyler ve toplumlar diğer herkes ve her şey sürekli hareket halinde olduğundan geride kalmaya mahkumdurlar. Şimdi ivme benzetimine bakalım. Evet, hareket etmeyen bireyler ve toplumlar geride kalmaya mahkumdur dedik. Ancak hareketli olmak, güçlü olmak için tek başına yeterli değildir. Hareketli olmak sadece diğerlerinden geri kalmamak için elzemdir. Güç denklemini hatırlayınız, bileşenlerinden birisi ivmeydi. O halde güçlü olabilmek için hem diğerleriyle en az aynı hızda ilerlemek hem de hızını artırmak, yani ivmelenmek gerekir. İvmesi olan bir cismi kuvvet etki ediyordur ya da kendisi kuvvet üretiyordur. Kuvvet faydalı iş veya enerji üretmek için en önemli büyüklüktür. O halde faydalı bir iş ya da etki, enerji üretmek isteyen herkes, yani günümüzde popüler olan tabiriyle sinerji yaratmak isteyen herkes ivmelenmek, hızını arttırmak zorundadır. Macchio, 20. yüzyıla kadar üretilen bilimsel bilginin tamamı kadar bilginin son yüzyılda üretildiği gerçeğiyle karşı karşıyayız diyor. Yani 1900 yılına kadar üretilen gelmiş geçmiş bilgilerin tamamı kadar bilgi 1900 ile 2000 yılı arasında 100 yıl içerisinde tekrar üretildi diyor. Ancak 1950'lere gelindiğinde bilginin yarılanma hızının 50 yıla düştüğü, günümüzde ise 12 saat gibi kısa bir sürede katlanarak arttığı bildirilmektedir. Bilgi üretme işindeki hız artışını fark ettiniz mi? Değil mi? Ne kadar muhteşem bir hızla üretiliyor bilgi. Peki, İşte bu artışı yakalayamayan toplumlar, kurumlar, bireyler kısa bir zaman içerisinde diğerlerinden geride kalacaklar. Bu yüzden toplumumuzdaki her bir bireyin kişisel olarak ivmelenmesi, bir alanda uzmanlaşmak için bilgi üretir hale gelmesi gerekmektedir. Tabii ki bireysel olarak bir kişinin bütün bilgiyi üretmesi gibi bir hedef gerçekçi de değil, uygulanabilir de olmaz. Ancak bilgiyi bölümlere ayırarak her bireyin kendi alanına özgü, kendi ilgi alanıyla, uzmanlık alanıyla ilgili bir konuda bilgi üretmesiyle bilginin ivmesi yakalanabilir. Ancak kullanılan metodun bilimsel olması ve bilgi üretimine kaynak ayrılması gerekir. Burada bahsedilen kaynak hem insan, hem malzeme, hem de finans kaynaklarıdır. Kaynak enerji dönüşümü için, yani faydalı iş üretmek için gerekli olan ham maddedir. Bu yüzden kaynak olmadan, yani yakıt olmadan bilginin üretilmesi, diğer bir deyişle toplumun, kurumun, bireyin ivmelenmesi mümkün değildir. O halde ne yapılması gerekir? İvmelenme için kaynak ayrılması gerekir. Nedir bu kaynaklar? Tekrar söyleyelim. İnsan kaynağı, malzeme kaynağı ve finansal kaynak. Bu kaynakların ivmelenme için mutlaka ayrılması gerekir. Bunun da devlet politikası olması elzemdir. Sonuç olarak güçlü bir toplum için özgül ağırlığı yüksek, bilgi dolu kütle, yani bireyler şarttır. Hız, yani hareket, toplumların yapı taşında olan bir büyüklüktür. Ancak bazı toplumların hızı biraz düşüktür. Günümüzde bu tür toplumları geri kalmış toplumlar ya da geri kalmış ülkeler olarak isimlendiriyoruz. Güçlü bir toplumun sahip olması gereken önemli özelliklerden birisi ivmedir. İvme üretildiğinde toplum hem hızını artıracak hem de kuvvet üretebilir. Yani faydalı iş, faydalı etki üretebilir hale gelecek. İvme üretimde ivme olarak değerlendirilebilir. Üretim ise ihtiyaçların fiziksel üretiminden tutun, bilgi ve teknoloji üretimine kadar her konuyu içerebilir. Sonuç olarak güçlü bir toplum özgül ağırlığı yüksek bireylerden oluşan, sürekli ilerleyen, ilerleme hızı da sürekli artan toplumdur. Bu tanım kişiler için de geçerlidir. Bireysel olarak güçlü olmak isteyenler sürekli hareket halinde olmalı, kendi alanlarında faaliyet göstermeli ve hızlarını artırmalıdırlar. Böylece güçlü bireyler elde edebiliriz ve güçlü toplumları ancak güçlü bireyler taşıyabilir.
Evet arkadaşlar, güç kavramından bahsettik ve enerjiyle bağıntısını anlattık. Güçlü bir toplum olmak için ivmenizi kaybetmemenizi diliyorum. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.